Minecraft Survival serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacaklarımızı hemen söyleyeyim. Bugün abi yapacaklarımızın arasında koyun çiftliği, inek çiftliği ve birazcık daha şu yer altını kazmak var. Bunların yanında bir daha bir işte birazcık madene ineceğim. Obsidian falan toplayıp Nether'e falan gitmeyi düşünüyorum bu bölümde. Böyle işlere girişeceğiz. Şimdi bunları hemen yapmak için abi bize ne bu arada bir bu oyun sesi ne al böyle ya. Evet. Şimdi bunları yapacağımız için abi. Şimdi ilk neyden başlayacağız? Tabii ki abi inek ve koyun çiftliğinden başlayacağız. Ama bunlardan önce yapacağımız şey abi bu nerede onlar lan? Heh, pardon ne? Bu şeker kamışlarını ekmek olacak. Bu şeker kamışlarını niçin ekiyoruz? 30 levellik bir masa yaparken bunlar bize çok fazla lazım olacak. Şöyle ekelim abi bunları buraya full bir ekeyim ben. Bunu da buradan bir alalım. Bunu buraya ektik, devamını şu tarafa ekelim. Bunlar 3. Kademeye gelse hepsi yeterli olur galiba. Evet. Şimdi yavaştan abi bu build'li bir şekilde mi yapsam diye düşünüyorum. Build'li yapalım ya. Bu build'siz yapmak bize yakışır mı? Yakışmaz. Şu ağacı da şuradan bir hemen bir kuş kesip geleyim. Hemen şunu şuradan bir keselim. Burada kötü durmuş. Evet. Şimdi yapacağımız şeylerden birini hemen yapmaya başlayalım. Şimdi ben bunun için birazcık video falan izleyeceğim. Güzel çiftlikler falan bakacağım. Olmazsa ladin falan toplayacağım şu arkamızdan. Ladin ağacı falan toplayacağım. Malzemeleri toparlayayım. Geliyorum hemen. Evet abi, nasıl bir şey yapacağımı kendi kafamda oturttum. Bize sadece meşe lazım ve meşe de zaten bizde bol bol olduğu için hiçbir sıkıntımız yok. E, Sadece şu sesleri birazcık açayım. Kapat. Ha, evet. Şimdi sadece abi bunu nereye yapacağımız ve oraya yapacağımız yerin güzel bir yer, hani kalıcı bir yer olması lazım. Ben şurayı düşündüm ama baktığımız zaman aynen ya o taraf abi. Evet evet burası. Şurayı biraz dolduralım. Buraya yapalım abi. Kendime az güzel aletler falan yapayım. Çünkü bu aletlerle olacak değil. Kendimize bir tane balta yapabiliriz. Bir tane de kürek yapabilirim. Demirden yapmayalım. Elmasımız var. Bir balta, bir kürek. Evet. Bu crafting elimde kalmış. Bunu buraya atalım. Bunlar buraya gitsin. Aynen. Hiç toprağım var mı? Biraz var. Çok az. Ben o zaman bir yerler hani düzlenecek yerlere düzleyeyim, oraya toprak çıkarayım. Evet abi sonunda şurayı bitirebildim. Yani gerçekten bayağı uzun sürdü mü? Aslında sürmedi. Ben tam 20 saattir ayakta olduğum için biraz yorgunum. Bana her şey şu an çok yük geliyor. Ama video yetiştirmem yetecek oldu. Konuşamıyorum. Video yetiştirmem lazım olduğu için abi bunu yapmam lazım. Şunları çok lazımsız fuzuli 1.21.5'te geldi bunlar. Hiç sevmiyorum. Topraklar kalsın, lazım olur. Zaten. Şimdi ilk arka tarafını yapalım. Şuradan başlayalım. Şuradan başlayalım. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5. Yok. Evet bu. Bunu tamam mı? Aynı şekilde şuraya da yapsak olur. Aynen. Bunu 5 yapacağım. 5 mi yapsak 4 mü? 5 yapalım. 5 yapalım. Sonra aynı şekilde şunları da 5'e çıkalım.
Aynen. Şimdi burayı yaptık. Buradan 1, 2, 3, yani dördüncüye 1, 2, 3 tane ineceğim. Yani şu. Şimdi 4 mü yapsak? Hadi 4 yapalım ya. 3 olmasın. Yani 4 olsun. 4 daha güzel durur. 4 olsun aynen. Şuraya bir kıralım. Evet abi, şunlar ne kadar saçma kuru yaprak. Çok çok sinir oluyorum ya. Tamam abi, sonra aynı şeyi burada da yapıyoruz. Şu dördüncü bloğuna 1, 2, 3, 4 aynen. Benim su kovam yok lan. Su kovam niye yok? 2, 3, 4. Ya da zaten bu tarafına abi birazcık da böyle kuma gömülmüş gibi olsun. Güzel durabilir. Aynen. Bak, iskelet bu. Tamam mı? İskeletimiz bu. Şimdi birazcık da çit yapalım hemen. Birazcık da hemen çit yapalım abi. Birazcık odun şundan da ver. Aynen. Şöyle yarısını abi çevire hatta yo bir dakika, benim çok var zaten. Yok, yokmuş. Birazcık çevirdik. İki tane oraya, iki tane oraya. İki oraya, 4, 6, 8, 10 tane yapalım bundan. Yok, 10 tane de lazım değil ya. 8 tane yap aynen. Geri kalanı full çit yap. Biraz daha yap hatta. Aynen. Şimdi bak. Buraları full şöyle kapatacağım. Burayı bu şekilde açıp buraya abi çit kapısı koyacağız. Aynen bu. Ama aslında burayı 4'e, burayı da 3'e mi düşürsem? Bunu deneyeceğim, bekleyin. Sonra burayı full böyle kapatıyoruz. Burayı full böyle kapatıyoruz. Burayı da full böyle kapattık. Aynen. Şimdi buraya iki tane, buraya iki tane, buraya da iki tane. Aynen. Şimdi Bura koyun veya inek. Bak koyun, inek, tavuk. Gördün mü? Bu kadar basit. Duydun mu? Bu kadar. Evet şimdi şu F5'ten bir çıkalım. Aynen. Burayı bir kapatalım. Şimdi bize abi buraya getireceğiz. Şimdi bir de hayvan lazım. Bunları da getireceğiz. Ama burada daha bitmedi bu arada. Şimdi burayı bir buildleştirsek mi? Buildleştirmeyi sonra yaparız. Şöyle bayağı bir basamak yaptım. Basamak zaten her zaman kullanılıyor buildlerde. Buraya bir saçak yapalım abi biz. Böyle yapalım aynen. Dur. Şöyle yapalım. Şöyle yapsak. Aynen böyle güzel olur. Ama dur böyle suyu üstüne şey kütüğü falan yaparız şimdi uğraşamam. Buraya çıktık. Ben buranın üstünü full böyle yapayım. Yani gerçi izleyerek yapalım. Güzel dursun. Olsun. Konuşamıyorum. Uykuluyum. Burayı şöyle yapacağım. Bir uyuyalım. Tamam dur, yıkmayacağım. Evet abi şimdi buraya geri döndük tekrar. Buraya abi şuraya tak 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 tak. Sonra burayı şu aynen. Sonra dur. Şöyle yapıyoruz. Burayı böyle yapıyoruz. Burası bu. Böyle mi olsun? Hayır. Bura 3 mü olsaydı aslında? Burayı 3 yapalım. Bura böyle olsun. Böyle olsa ne olur bakayım. Evet böyle yapalım. Burayı full bir kırayım ben.
Ana. Sizin bayraklarınız nerede? Yukarıda. Lan dur düşme. Oğlum vallahi sizle şu an hiç uğraşamam. Bu arada benim suyum niye yok ya? Şu su kovasını bir halledelim. Ben susuz oynamam abi, o su kovası olacak. Buraya hemen bir yapalım. Şuraya. Aynen. Burayı da bir kır. Sonra böyle böyle. Aynen. Ya bunları şurayı full bir çıkayım ben. Şu dahil. Şöyle. Abi şimdi bu seride çok yavaş ilerlemek, gelişmek istiyorum. Hani böyle survival'ın böyle tam tadını çıkartmak istiyorum. Böyle bir şey böyle bir abi bence başlangıç için gayet güzel, yeterli bir böyle birazcık şey de yapalım, çıkıntı falan da olsun, güzel duruyor. Güzel bir görüntüsü var. Şöyle yapalım. Şu içeridekileri bir toplayayım abi. Diyorum, feren ne lan? Fener koymak istiyorum buralara. Şimdi tam böyle buraya. Aynen de öyle. Güzel oldu. İçeride zombi de varsa da olsun çok. Sıradaki iş ne? Bunları buraya yaptık. Buranın içine bunları getirmek. Yine iki tane koyun, iki tane inek, iki tane tavuk getireceğim. Burayı ben hızlandırılmış bir şekilde size izletirim zaten. Hadi ben yapmaya geçiyorum. Yine başlamış bulunmaktayız. Şimdi abi bunu da yaptığımıza göre sırada neler var? Sırada yapmamız gereken işlerin arasında sıradaki abi birazcık obsidyen toplamak. Ben nerede şey bulmuştum, lav bulmuştum. Burada, evet. Buradan hemen abi tam 14 tane obsidyen alacağım. Tamam. Burada abi tam 14 tane obsidyen alacağım.
Evet abi, 14 tane obsidyen toparladık. Hemen eve gidelim. Diyeceğim bir dakika. Ben abi galiba şu başarımı tamamlamam lazım yanlış hatırlıyorsam. Aynen. Başarımı aldık. Çok da başarımı tamamlayan biri değilim. Hani o odaklı oynayan biri değilim ama adam seviyeni iyi diyeceğim de ben de sıradan gelmişim, bu taraftan gelmiş gibi. Akşam oluyor bu arada. Bu uyuyalım hemen. Hemen abi şuradan bir tane şöyle, tamam mı? Şurayı bir hasıl edelim hemen. Ha bunları tekrar bir şey yapalım. Gel gel gel. Şimdi nerede bulduk? Aynen. Şimdi bir masası yapalım.
Bir yapalım hemen. Yaptık.
Bunu buraya koyduk. Bir tane de hemen şu obsidyenle bir tane de çakmak alalım hemen şuradan. Okey. Ben Nether'a bakıp bakıp geleceğim sadece. Durmayacağım yani. Şimdi beklemek çok gelmez arkadaşlar. Niye böyle? Neyse. En istemediğim Et bulmayı en korktuğum yanlardan biri. Şunu abi alalım. Aldım alabilir işimi aynen. Abi aç. Çok vuruyor. Aynen tamam. Tamam. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda tarım işlerine girişeceğiz. Bir dahaki videoda çok güzel tarımsal işler yapacağız. 30 levellik büyü masaları yapacağız. Vaktimiz kalırsa aşağıdaki kazdığımız yeri biraz daha kazmaya çalışacağım. Biraz daha büyütmeye çalışacağım. Bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.